Bugünkü konuğumuz Peugeot üç bin sekiz. Peugeot üç bin sekiz, Peugeot'un değişiminin parçalarından bir tanesi. Selefinden çok daha farklı bir otomobil. Artık o S U V olarak anılmak istiyor. O zaman büyük iddialar, büyük mücadeleler getirir diyoruz ve başlıyoruz. üç bin sekizin değişimi sırasında neredeyse her unsuru farklılaşmış. Örneğin ilk nesilde çift parçalı açılan bir bagaj kapağı mevcuttu. Şu anda burada tek parçalı açılan ve oldukça büyük bir bagaj kapağı var. Üst donanımlarda elektrikli açılabiliyor bagaj kapağı. Bagajın alt, kapağının altında da beş yüz doksan bir litrelik bir alan var. Bu alan oldukça kullanışlı gördüğünüz gibi. Altında da, e, zeminin altında yedek lastik için bir yuva var. Tabii ki koltuklar, koltuk sırtlıkları yatırılarak bagaj genişletilebiliyor. üç bin sekizin boyutları da bir hayli artmış. E, o yüzden de farklılık hissedilebiliyor özellikle arka koltuktaki yaşam alanında. Aslına bakarsanız ilk nesil de oldukça iyi verilere sahipti burada. Ama gördüğünüz gibi diz mesafesi oldukça iyi. Baş mesafesi bol bol var. Hatta cam tavana rağmen bol bol baş mesafesi mevcut ki bu da çok iyi bir özellik. Açıkçası burası birazcık kasvetli çünkü içinde bulunduğumuz aracın bütün kaplamaları simsiyah ve, e, omuz çizgisi de üç bin sekizin birazcık yüksek. Bu yüzden de cam da biraz yüksekte kaldığı için burası biraz kasvetli ama alan sunum açısından özel, önemli bir sorunu yok. Yine atlamayalım. Kol dayanağımız mevcut. Peugeot üç bin sekiz için iCockpit'in ikinci neslini hazırlamış. iCockpit'in genel bileşenleri burada da mevcut. Küçük direksiyon simidi, yüksek konumlu gösterge tablosu ve büyük bir dokunmatik ekran. Ama ikinci nesle birlikte gelen abartılmış belki de bir kalite algısı. Gerçekten de çok güzel gözüküyor. Malzemeler çok iyi seçilmişler ve cömert kullanılmışlar açıkçası. Örneğin şuradaki tekstil doku çok ele çok iyi geliyor. Ben Chevrolet Cruze'dan beri düşünürüm bunu zaten. Niye, e, sert plastik kullanmak yerine tekstil kullanmazlar diye. Çok güzel geliyor ele ve çok da hoş gözüküyor aynı zamanda. Burada kullanılan alüminyum parçalar da öyle ve, e, orta donanımdan itibaren gelen piyano tuşu olarak adlandırılan ama bana pek de piyano tuşu gibi gözükmeyen bu düğmeler, bunların verdiği hisler, bunların yaydığı hisler de gerçekten çok güzel. Gösterge tablosu, dijital bir gösterge tablosu standart olarak sunuluyor üç bin sekizde ve Volkswagen'in üst donanımlarda, sadece üst donanımlarda bile hatta opsiyonel diyebiliyorum ama üst donanımlarda sunduğu dijital gösterge tablosu aynı özelliklere sahip. Burada da, e, işlevsellik öncelikli bir yapı var. Diğer dijital gösterge tablolarındaki mod değişimleri gibi mod değişimleri var ama burada konfora geçtim mavi aydınlatma olsun, işte spora geçtim kırmızı aydınlatma olsun gibi değil. Ne kullanıyorsanız ona dair bir gösterge tablosu var. Örneğin eğer navigasyonunu kullanıyorsanız aracı, ben hiç kullanmıyorum, genelde telefonumu kullanıyorum navigasyon için ama eğer navigasyonunu kullanıyorsanız buradan basit bir hareketle navigasyon ekranını seçiyorsunuz ve önünüzdeki gösterge tablosuna büyük bir navigasyon ekranı geliyor. Bu tarz işlevsellik ve, e, kalite algısı gibi özellikler yönünden üç bin sekiz kokpiti gerçekten iddialı.
Şimdi Peugeot üç bin sekizin direksiyonundayız. üç bin sekiz selefinden farklı olarak, yani orijinal üç bin sekizden farklı olarak E M P iki isimli altyapıya sahip. E M P ikinin de en önemli özelliği daha hafif olması. üç bin sekizde versiyona göre yüz kilogramlık bir hafifleme var. yüz kilogram kulağınıza çok fazla gelmeyebilir ama kompakt sınıf bir crossover'dan bahsediyoruz. Yani ağırlığının neredeyse yüzde yedi sekiz civarını kaybetmiş durumda. Ee, bu önemli mi? Bu önemli. Örneğin ilk, e, bunun karşılığını hemen şu anda içinde bulunduğumuz versiyonda alıyorsunuz. bir nokta altı litrelik Blue H D I motor, E A T altı otomatik şanzıman. Bu ikili öncekinde de vardı, önceki nesilde de vardı ve yüz kilometrede yedi litre civarında tüketime sahipti. Şu anda benim tüketimim beş nokta dokuz litre yüz kilometrede. Ee, bu değer birazcık şehir dışı ağırlıklı ama şehir içerisinde de altı nokta iki altı nokta üç litre civarında dolaşabiliyor çok rahat bir şekilde. Anlayacağınız o hafifleme, tabii ki tek başına hafifleme değil, aerodinamisi de iyileştirilmiş, yürüyen aksamı da geliştirilmiş, her şeyi, e, değiştirilmiş bir otomobilden bahsediyoruz. Bütün hepsi bir araya geldiğinde de sizin cebinize, cebinizden çıkan para azalıyor doğal olarak tüketimde. E, hazır cebinizden bahsetmişken bu araçta, bu motorda AdBlue ile çalışıyor. AdBlue'yu da emisyonu sağlamak için kullandığından eğer AdBlue'sunu eklemezseniz bu otomobil hareket etmeyecektir. yirmi bin kilometrede bir AdBlue deposunu doldurmanız gerekiyor. Onun dışındaki özelliklerine geçecek olursak, önde MacPherson'lar, arkada torsiyon çubuğu, eski kurulum aslına bakarsanız devam ediyor ama E M P ikiye geçerken bütün süspansiyon geometrisi değiştirilmiş. O yüzden de artık o arka akstaki vuruntu yok. Arka akstaki vuruntunun olmaması çok iyi bir haber P S A modelleri için. Bu da sürüş konforunu inanılmaz ölçüde yükseltiyor ki bu araçta G T Line donanımına sahip bir araç bu ve on dokuz inçlik jantlar var. yüz doksan beş, elli beş, on dokuz aslına bakarsanız çok da değişik ebatları, e, çok alışık olduğumuz ebatlar değiller. Çünkü on dokuz inçte genelde çok daha geniş, e, tabanlar olur. Ama yüz doksan beş buradaki taban ölçüsü ve bu lastiklere de alışmanız lazım artık. Çünkü bunlar da daha sık kullanılacak lastikler. Hem yuvarlanma direncini azaltıyorlar hem de yol tutuştan ödün vermiyorlar. Ee, en azından lastik firmalarının öngörüsü bu yönde. Ve bu yüzden de bu lastiklere alışmamız gerekecek. Daha sık kullanılacaklar, daha sık karşımıza çıkacaklar bu lastikler. Ee, sonuç olarak on dokuz inçlik lastikler kullanıyor, e, jantlar kullanıyor ve ona rağmen konforu kesinlikle iyi. Neye göre iyi? on dokuz on sekiz gibi büyük jantlar kullanan rakiplerine göre iyi. Onlar biraz daha kuru bir etki bırakıyorlar. Çünkü açıkçası o araçlar o jantlara göre ayarlanmamışlar. Ama Peugeot bu aracı ayarlarken on dokuz inç aksesuar olarak görmemiş, ee, ve zaten büyük jantlarla satacağı için de süspansiyon sistemini ona göre ayarlamış. Bu da sonuç itibariyle fabrikasyon uyumunun çok daha iyi olması sonucunu getirmiş. Ee, Darbe emişi çok iyi. Bazı yerlerde evet, e, sönümleyemediği darbeler alıyor ama onları da çok güzel bir şekilde filtreliyor. Zaten filtrelediği sürece de siz onu gerçek bir darbe, gerçek bir sorun olarak hissetmiyorsunuz. Sadece bir sarsıntı olarak hissediyorsunuz. Sorun yaratanlar filtrelemeyen darbeler, takır takır alttan vuran darbeler ve öyle darbeler hissetmiyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik, e, üç bin sekiz açısından. Bunun dışında yol tutuş konusunda önemli bir sorunu yok. Direksiyonu güzel geri bildirime sahip e, aslına bakarsanız ve elektrikli direksiyon sistemlerinden bunu çok fazla beklemezsiniz. Otoyolda da mesela düz gidiş kararlılığı oldukça iyi ama yüksek hızlı otoyol virajlarında o geri bildirim birazcık rahatsız edici hale gelmeye başlayabiliyor. Bazen e, tam olarak ne olduğunu anlayamıyorsunuz, direksiyondan gelen bilgilerin o kadar net değil, e, o geri bildirimler ve e, bazen acaba lastiklerden birisinin havası mı inik diye düşünüyorsunuz. Ama öyle bir şey yok aslına bakarsanız, e, gayet normal bir şekilde yolunda gidiyor ve tut, yol tutuş kararlılığında da öyle bir sorun yok, eksiklik yok. Bunu da yine bir crossover kullandığımızdan hareketle söylüyorum. Yoksa bir hatchback sürüşüne tabii ki sahip olamaz bu araçlar. Ee, bundan başka ne var söyleyebileceğimiz? Güzel kullanışlık özellikleri var. Örneğin e, bu Citroen C dört Cactus'ten de tanıdık bir özellik. Fıskiyeler sileceklerin üzerinde konumlu ve bu sayede de çok az suyla çok fazla alanı rahatça temizleyebiliyorsunuz. Anlayacağınız Peugeot, e, bu aracı geliştirirken o Back to Race felsefesine, yani yarışa tekrar geri döneceğini açıkladığı zamanki felsefesine sadık kalmış. Gerçekten de sizin gözünüzü, e, gözünüzün üstünde kalmasını istiyor ve bunun için de çok çalışmış, çok çabalamış. Çabalarının çoğunluğu da karşılık bulmuş. Bu otomobil sınıfında önde çıkacak bir otomobil, öne çıkacak, çok çok rahatça başa oynayabilecek kalitede, e, sürüşte ve, e, özelliklere sahip bir otomobil. O yüzden de satın almada mutlaka düşünün.